Herkese merhabalar. Football Manager yirmi bir ile alakalı yenilikler detaylandırılmaya başlandı. Bununla alakalı bir video ile sizlerle birlikteyiz. dört ana başlık altında paylaşılan yenilikler var. Nedir bunlar? Hızlıca göz atacağız. Daha detaylı olarak okumak ve göz atmak istiyorsanız football manager nokta com sitesinden, resmi sitesinden bu yeniliklere olabildiğince detaylı bakabilirsiniz. Etkileşimde neler varmış yeni olarak? Jestler, hızlı sohbetler, basın toplantıları ve yüz yüze konuşmalar. Artık vücut dilimizi kullanarak karşımızdaki kişiyle basın toplantısında olsun, birebir görüşmelerde ya da devre arası veya maç öncesi, maç sonu konuşmalarda takımımıza gösterebileceğimiz hareketler var artık. Buna bağlı olarak da yaptığımız konuşmanın pozitif veya negatif yönde etki ettiğini görebiliyoruz. Bu ters de e, tepebilir yaptığımız hareketler bizim işimize yarayabilirdi. E, bunun yanı sıra hızlı sohbetler eklenmiş. Aslında hızlı sohbetler e, genellikle bir oyuncunun performansı düştüğü zaman oyuncunun profiline gidip etkileşimde uyar veya öv seçenekleri, ikisinden birisini o başlık altındaki konuşmaları yapabilirdik. Burada hızlı sohbetler e, yine oyuncunun profilinde görüşme sekmesinden yapabileceğimiz şeyler. Oyuncuyla iletişimi buradan kurabiliriz. Tabii hızlı sohbetler diğer takım teknik direktörleriyle ya da basın mensuplarıyla da bu hızlı görüşmeyi yapabiliyoruz. Artık konuşmalar, e, ayaküstü konuşmalar bu hızlı görüşmelerle olacak. Ve bence etkileşim ekranındaki en büyük yenilik basın toplantısı. Basın toplantısı beni etkiledi çünkü ilk cümlesiyle beni bu olaya dahil etti. Benim bir kariyere başlar başlamaz yaptığım ilk şeylerden birisidir. Sorumluluklara gidip bütün basın toplantıları, oyuncu, yeni oyuncu transfer konuşmaları vesaire ne varsa hepsini asistana devrederdim. Burada ilk cümlede diyor ki F M yirmi birde haftalık basın toplantınıza yardımcınızı gö- göndermek istemeyeceksiniz. Bu durumdan kendileri de haberdar. Geçen sene bir arka plan yenilemesi falan yapmışlardı ama yeterli değildi. Bu sene yine böyle görsel olarak biraz daha güzel bir hale gelmiş ama bundan ziyade burada artık haberciler de var. Habercilerin olması, onlarla birebir etkileşim kurmamız aramızda da böyle negatif veya pozitif yönde ilişkiler gelişmesini sağlıyor. Onların da bir vücut dili var. Onların da jestleri var. Biz de onlara jestle cevap verebiliyoruz. Bunun yanı sıra burada dört tane sandalye görüyorsunuz. Basın toplantılarında artık yanımızda basın sorumlumuz olacak. Tek başınız, tek başımıza değiliz. Basın sorumlumuz bizimle birlikte basın toplantısında bulunacak ve sorulacak sorulara, işte sorulacak soru soracak kişileri yönlendirecek bizi. Bunun yanı sıra basın sorumlusu toplantıdan sonra bize toplantıyla alakalı bir rapor tarzı bir şey verecek. Büyük maçlardan önce Şampiyonlar Ligi maçları olabilir, derbiler olabilir. Yanımızda kaptanımız ya da takımdaki lider oyunculardan birisi de olabilir. E, bu da güzel bir detay bence. Şampiyonlar Ligi veya Bu tarz büyük maçlardan önce böyle bir etkileşimin olabilmesi. Yani biraz daha böyle eğlenceli hale getirmiş basın toplantılarını. Bunun yanı sıra e, yönetim de basın toplantılarında işte uzak durmamız gereken konular, tartışmalar vesaire varsa bunlarla alakalı da bize e, bazı şeyler söylüyor. Bu da güzel olmuş. Benim burada aklıma gelen şöyle bir olay var. Acaba bir oyuncunun transferi konuşulurken transferle alakalı bir soru sorulduğu zaman yönetim kesinlikle haber verme, işte sen konuşma bu konuyla alakalı dediğinde biz tam tersini yaparsak, çünkü ben tutamam kendimi, söylerim valla satıyoruz diye. Bunun yansıması nasıl olacak? Veya bu tarz şeylerin yansıması nasıl olacak? Yönetimle alakalı benim bir huzursuzluğum olabilecek mi bu, bu yönden? İşte istediğim oyuncuyu almadılar vesaire ki olsa çok daha güzel olur. Basın önünde çarpışsak çok güzel olur. Olur mu acaba? Bir hayal var sadece aklımda. Yüz yüze konuşmalar. E, bu yüz yüze konuşmalarda artık oyuncular bazen bizimle konuşmak istiyor. Biliyorsunuz işte yeterince süre alamıyorum, sözleşmemi yenile vesaire vesaire gibi. Burada tek başımıza konuşmak zorunda değiliz. E, oyuncunun temsilcisi de katılabiliyor. İşte futbol direktörümüz de katılabiliyor bu konuşmalara. Bu tarz iki üç kişinin olduğu ufak çaplı toplantılar yapılabiliyor. Bununla alakalı olarak toplantı yapılan odalarda da e, arka planda değişiklikler olacağı söyleniyor. Yani o üç D odalar daha farklı görüntülere sahip olabiliyormuş. Yani menajerlik ofisinin görünümüyle işte gözlemcilik toplantısının yapıldığı ofisin görünümü daha farklı. Bunun yanı sıra şöyle bir detay yer verilmiş. Bizim alt liglerden bir takımla başladığımız zaman menajerlik ofisimizin görüntüsü daha farklı olacak. Süper Lig'de veya Avrupa'da daha büyük bir takımdaki e, kulübümüzün, gittiğimiz kulüpte menajerlik odamızın görüntüsü veya menajerlik ofisimizin görüntüsü daha farklı olacakmış. Yani daha iyi olacak. Bu da açıklanan detaylardan bazıları. İkinci ana başlığımız oyuncu ve personel alımı. Transfer süreci olmasa bile transfere giden yol, takım planlaması diyelim, biraz daha interaktif hale getirilmeye çalışılmış. Burada da bazı yenilikler var. Transfer toplantısı eklenmiş. Yeni transfer komitesi rolleri var. Gerçekçi pazar ve temsilciyle etkileşim eklenmiş. E, transfer toplantıları kulüp yöneticilerinin katıldığı, asistan menajer, baş gözlemci, futbol direktörü ve başkanın katıldığı bizimle birlikte böyle bir Şampiyonlar Ligi gibi bir ortam oluşturulmuş. Ve kulüp planlaması yapılıyor. Yani kulüp planlaması derken sözleşmesi bitecek oyuncular, takımdan ayrılmak isteyen oyuncu varsa veya emekli olacak oyuncu varsa bunların yerine kimleri katabiliriz, ne tarzda oyuncular bulabiliriz? Bunlarla alakalı bir planlama aşaması var. Bahsi geçen transfer toplantıları transfer dönemlerinden bir ay önce başlıyor. Gözlemcilerimiz de bizim isteklerimiz doğrultusunda bize oyuncu raporlarını gönderecek ve bu, bu şekilde karar vermeye çalışacağız. Yeni transfer komitesi rollerinde de analiz sorumluları olacak. Yani gözlemcilerin oyuncuların yeteneklerini gözlemleyip raporladığı bir süreçte analizciler de daha detaylı raporları bize sunacaklar. E, bu da bakalım bu oyunda ne kadar etkili olacak. Zaten analizciler vardı ama çok e, kullanılıyordu yine. Analizcilerin gözlemlemeleri de vardı.
Bu oyunda biraz daha gerçekçi olacak mı acaba? Onu merak ediyorum. Gerçekçi pazar demiş. Şu an bir e, ayrıntı yok. Yani burada e, gerçekçi pazardan bahsettiği e, transfer pazarındaki mali belirsizlik ve bunun sonucunda ortaya çıkan yeni davranışları yansıtmak için bu iyileştirmeleri oyuna dahil etti diyor ama bir, bir açıklama detay yok. Merak ediyorum neler olacak? Piyasalarda düşüş mü olacak? Oyuncu fiyatlarında, e, oyuncu belirleme fiyatlarında düşüş mü olacak? Bunu göreceğiz. Oyuncunun menajeriyle de transfer olmadan görüşme yapabiliyoruz. Bu sayede oyuncunun bizde oynama isteği olup olmadığını öğrenebiliriz. Oyuncunun istediği maaş, prim gibi şeyleri de oyuncuyu kadroya katmadan, sözleşme masasına oturmadan öğrenebiliyoruz. Üçüncü ana başlığımız maç günü. Maç gününde neler var? Bizim bir takım toplantımız var. Taktik analiz toplantılarımız var. Sonra açıklanan kadrolar, daha sonra işte maç başlıyor, maç sonu ve istatistikler var. Buraları biraz daha sıralamışlar. Burada bazı yenilikler var. Neler bunlar, hemen göz atalım. Maç öncesi gelişmeler, takım konuşmaları, yayın röportajları, maç içi sunum, animasyon ve grafikle ilgili gelişmeler, gol beklentisi ve maç sonrası E, tepki. Anladığım kadarıyla burada şöyle bir ekran yeniliği var. E, yani burada şu hava verilmeye çalışılmış. E, biz maç öncesi bir toplantı yapacağız. Mesela tesislerde son toplantıyı yapacağız, taktiksel toplantıyı. Stadyuma gideceğiz ve e, rakip takımında on biri açıklanacak. İşte o on bire göre bizim toplantımızda yaptığımız farklı şeyler de varsa, beklemediğimiz bir on bir çıkarsa buna göre bir değişiklik yapalım mı gibi bazı şeyler eklenmiş. Kullanılabilirliği ne kadar olur bunu deneyip test etmeden yorumlayamayız tabii. Bunun yanı sıra şu ekranda, yani bu on birlerin resmileştiği ekranda şöyle bir şey var. Burada sosyal medyada taraftarların kadroya tepkisi var. Pozitif ve negatif yönde oluyor bu tepkiler. Ve burada açıklanan kadroya göre de bizim personelimizin, çalışanlarımızın yine tavsiyeleri gelecek. E, bu soyunma odasına gitmeden önceki son durak diyelim. Hani stadyuma gelinip kadrolar açıklandı. Burada o sıralamayı yapmaya çalışmışlar ama tabii ne kadar etkili olur? Yine söylediğim gibi oyunu alıp oynamadan bir şey diyemem. Takım konuşmaları çok güzel olmuş. Yani siz şöyle bir ortaya geçiyorsunuz. Etrafınızda oyuncularınız böyle dizilmiş. Burada yedekleriniz var. Şurada tam karşınızda ve sol tarafınızda da sahadaki on biriniz var. Ee, yine etkileşimde burada görüyorsunuz işte tepkisiz, işte şişeye <laughs> fırlat, şişe fırlatarak e, kazanın bu maçı da diyebilirsiniz. Tabii ters e, teper diye düşünüyorum. Şu havayı vermişler, bence güzel olmuş. En azından e, diziliş olarak biraz daha iyi. E, bunun yanı sıra yayın röportajları olacak.
Yani artık biz gideceğiz ve arka plan da değişiyormuş. E, teknik direktörler sırayla röportajlar verecek ki gerçekte de, ki normalde de bu röportaj olayları var. Yani maç gününde biraz daha bizi içine çekmeye çalışan, biraz daha taraftarların orada e, bazı söylemlerini de göstererek bizi maça götürecekler. E, burada maç içi sunumda da, yani maç ekranında da bazı değişiklikler var. E, burada taktik ekranını görüyoruz. Yukarıdaydı, aşağı gelmiş. Scoreboard sol tarafta biraz daha değiştirilmiş. E, ayarlar burada küçük bir ekran var. Dilersek bunu küçültüp tam ekran yapabiliyoruz. Eskiden de bu vardı diye hatırlıyorum ben. E, on birimiz burada. Yan taraflarındaki şu e, kalp işaretleri yeşil kondisyonlarını gösteriyor. Altta mutluluk durumları ve maç puanları var. Burada e, maç puanlarının yüksek olması mutluluk durumlarını etkilemiyor. altı nokta yediye mutlu olan Atakan Karazor var. altı nokta sekize biraz daha böyle somurtkan Sosa var, görüyorsunuz burada. Burada yedekleri görebildiğimiz ekranda şurada ayrı bir buton var. Buna bas, basınca da yedeklerin geldi söyleniyor. E, ekranda yine değişiklik var ama şu e, oyuncuların hareket birkaç pozisyon gösterilmiş ama maçın geneline bakmak lazım. Kesinlikle maç motoruyla alakalı hiçbir yorum yapmayacağım. E, yani iki saniyelik görüntüyü görüp maç motoru çok kötü, gene hiçbir değişiklik yok e, diyenler var. E, görmeden bir şey diyemeyeceğim bununla alakalı. Animasyon ve grafikle ilgili geliştirmeler olduğu söyleniyor. Ben e, çok dile getirdim. Maç motorunda animasyonların bozukluğu, maç motorunda kısa süreli animasyonların biraz daha düzgün olması gerektiğini dile getirmiştim. Burada bunların geliştirildiği bahsediliyor. E, gol beklentisi ve maç sonrası tepki. E, şimdi Football Manager istatistikleri tutan, e, zaten istatistikle alakalı işte ısı haritaları, e, driplingler, top kaptırılan yerler vesaire bir sürü zaten istatistik verisi var. E, yeni ilk kez bir istatistik verisi eklenmiyor oyuna. E, Prozone'la çalıştılar, e, Stats vardı, istatistikle alakalı şirketler. Şimdi e, gol beklentisi eklenmiş. Football Manager'ın e, hani şu şey var ya, işte otuz şut çektim, rakip bir şut çekti, bir bir bitti ama işte oradaki gol beklentilerini burada göreceğiz. Burada e, bir sıfır kazanan takımın gol atma beklentisi bir nokta sekizmiş girdiği pozisyonlarda. İkinci takımında, deplasman takımında sıfır nokta sekizmiş. Maç bir sıfır bitmiş. Bu maç e, yani bir bir de bitebilirdi, iki bir de veya iki sıfır da bitebilirdi. Ama tabii iki olması gol beklentisinin üstünde gol olduğunu, yani çok gollük olmayan bir pozisyonun gol olduğu anlamına geliyordu. Bu da işte bize o çektiğimiz şutların biraz daha anlamlı hale geleceği yer. E, bu aslında biraz da <laughs> Football Manager kendini kurtaracak mı acaba o çekilen şutları? Ya işte ama bak gol olma, işte gol beklentisi düşükmüş, bu pozisyonlar kaliteli pozisyonlar değil E, gibiye gelebilir. Bu arada gol beklentisiyle alakalı e, Google'a yazarsanız gol beklentisinin ne olduğunu böyle bayağı detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Dördüncü ve son başlığımız sezon sonu. E, sezon sonunda kutlamalar yapılıyor biliyorsunuz eğer kupa kazandıysanız ve size sezon sonunda e, bazı mesajlar geliyor. İşte finansal durum, e, en fazla satılan forma, yapılan ticaretin e, işte geliri, en iyi on bir vesaire vesaire tarzı. Bunu biraz daha görsel hale getirmişler. Öncelikli olarak başarıları kutlama paylaşılmış. Şöyle bir platform kurulmuş. Arkada alevler, böyle gösteriler, hangi kupayı kazandığımız ve takım amblemimiz var. Çok güzel bir görsel. Bence diğeri çok eskimişti. Artık öyle küçücük e, otobüs durağı gibi bir yerde kutlama yapıyorduk. Biraz daha görsellik katmışlar. Bu güzel bir şey bence. Bunun yanı sıra e, sezon sonu incelemesi de görüyorsunuz. Şöyle farklı bir pencerede gelmiş. E, hani takım ilk e, bu sene eklenmişti. Yeni bir kulüple sözleşme imzalam- imzaladığımızda kulüp karşılaması yapılıyordu bize. Yine ona benzer bir ekranda. Ee, burada sezona damga vuran e, olaylar var. Bu ekrandan devam edersek finans ekranı gelecek. En iyi on bir, sezonun on biri vesaire gibi e, giden, giden ekranlar var anladığım kadarıyla burada. E, burada e, tabii önemli olan finansal olarak biraz daha e, bazı şeylerin anlaşılabilir hale getirildiğinden bahsediliyor ama o ekranla alakalı bir görüntü yok. İlerleyen günlerde bununla alakalı yeni görüntüler olacağına hiç şüphem yok. Şimdilik açıklanan yenilikler bunlar. Dilim döndüğünce sizlere hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalanırsınız. Daha detaylı olarak bu bilgilere ulaşmak istiyorsanız football manager nokta com resmi sitesinden bunları okuyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.